Merhabalar. Şimdi göstereceğim şey Volumill'de kesme bölge tanımlaması. Daha önce sadece cavity only diyerek parça içindeki e, dişi bölgelerin kesilmesini ayırt edebildiğimizi söylemiştik basit bir fonksiyonla. Fakat şu an şu şekilde bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an her yeri işliyoruz. Hiçbir bölge ayırt etmeden. N X'te işleme bölgesi tanımlayabildiğimiz Mill Area diye bir yöntemimiz var. Burada gidip, hatta bunu da tekrar basit birlikte oluşturalım. Insert Geometry dediğimiz zaman Mill Area'yı seçip işleme bölgemiz cut area'm şurası ve şurası olsun diyorum. Ve Volumill operasyonumu tutup bu bölgeyi de işle dediğim zaman işlenecek bölge sınırlamasını yapmak mümkün. Aynı şekilde işleme bölge tanımlamasında bir aparatım varsa üç boyutlu katı modeli veya kendi çizdiğim bir sketch'ten oluşturduğum bir model, onları da seçerek onlara da takım yolu oluşturmamasını ve onlardan uzaktan geçmesini sağlamamız yine aynı şekilde mümkün. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Diğer bölgelere girmedi. Sadece onun dışında kalanlara girdi. Bir de bu da mümkün. Copy diyelim. Aynı operasyondan buraya yapıştıralım. İkinci operasyonda şunu diyebilirim. Şöyle. Bu workpiece'in altında olsun. Bir bölge tanımlaması yok. Normalde generate dersem yine her yeri işlemeye çalışacak. Ben kalan talaşı gör diyorum. Bu iki bölge işlenmişti. İster aynı takım, ister başka takım, büyükten küçüğe, kaba operasyonlarda olduğu gibi bir önceki operasyondan kalan yerin bir sonraki e, operasyonda gösterilerek işlenmesi mümkün. Burada da bu özelliği bakın. Herhangi bir bölge tanımlamamız yok ikinci operasyonda. İlk operasyonda buralar işlendiği için üç boyutlu Verify'dan kendisi arka planda bunu görüyor. Ve bu operasyonda bakın hem her yer işlenebilir, cavity only diye bir özelliğimiz yok. In process workpiece diyoruz. Operasyon içindeki kendi kütüğünü kendisi algılıyor ve kalan yeri işliyor. Eğer bu takım mesela çok büyük bir takım olsaydı büyükten kalanı küçükle işledi diyebilirsiniz. Dolayısıyla kalan talaşı da Volumill tanıyor. Bunu da anlatmış oldum.